Evet, herkese merhabalar. Batman Tarafsız Gazetesi olarak deprem bölgesindeyiz. Şu an bulunduğumuz bölge Adıyaman Gölbaşı merkezi. Görsellerde izlediğiniz yan yatmış binanın şu an arka kısmında bulunuyoruz. Bu arada tarih yirmi yedi Şubat iki bin yirmi üç, saat yirmi sıfır dokuz ve siz değerli izleyicilerimize hala haber aktarmak için sahalardayız ve sizlere bu haberleri ulaştırmaya devam edeceğiz. Bulunduğunuz bölgede o yatan bina şu anda arka taraf kısmındayız ve enkazlar hala çalışmalar burada. Yerinde arama kurtarma çalışmaları bitmiş. Moloz çalışmaları hala yapılıyor ve toplanıyor bunlar iş makineleri vasıtasıyla. Bulunduğumuz bölge Adıyaman Gölbaşı merkezi ve bulunduğumuz bölgede fay hattının geçtiği bir nokta. Burada Batman Tarafsız Haber Gazetesi deprem bölgesinde. Şu an gördüğünüz Adıyaman Gölbaşı'ndaki minaresi yıkılan ve evin içine kadar düşen minare bölümündeyiz şu an. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde saat yirmi on dokuz sıralarında şu an hala sizlere haber ulaştırmak için sahalardayız ve Adıyaman Gölbaşı İstasyon Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz bina cami bu şekilde, minaresi yıkılmış. Gördüğünüz alandan yıkıntılar içinde zaten şu alandan evin içine düşmüş.
Gerçekten ben çocukluğum buralarda geçti yani. Şuraya baksana.
Adıyaman Gölbaşı İstasyon Mahallesi'ndeyiz şu an ve mahalle adeta hayalet bir mahalleye dönmüş ve enkazlar hala devam ediyor. Çalışmalar, kazı çalışmalar hala devam ediyor. Size aktaracaklarımız bu kadar.
Enkazın en yoğun yaşandığı bir bölgeden şu an hala geçmeye devam ediyoruz. Sokaklar iş makinesinin çalışmalarıyla açıldı. Gördüğünüz gibi caddelerin, caddelerin tamamı depremden oluşan yarıklardan mevcut. Evet, gördüğünüz alanlardan bütün caddeler, kaldırımlar ve gördüğünüz orta röfuşun yolun çöktüğü kısım. Bu yol normalde e, bu yol şu an gördüğünüz alanda şu kadar yaklaşık bir metre çök, çöküntü var yerin altına.